Ama sen bir şey unuttun.
Ne unuttum dayı?
Yüzüme bak.
Ha.
Bak yüzüme bak bak.
Aa, saatler olsun Mehmet'im.
Ya ya.
<laughs> Allah'ını seversen.
Bak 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 tertemiz bak.
Oo.
Ha bak ya gördün mü?
Çok güzel olmuşsun ya.
Ya ya.
Ne yapıyorsun dayı?
İyi var ne olsun işte tertemiz yıkandım. Lan bunlar deli.
Her yeri mi yıkadın?
He.
Kim deli ya?
Lan bu insanlar deli.
Niye deli abi ya?
Bilmiyorum ne bileyim. Lan bunlar deli lan. Allah'ım yemin ederim ha. Hakikaten bunlar deli lan. Allah baba.
Kim akıllı?
He?
Kim akıllı?
Bence ben akıllıyım. Ayşenur ne yapıyor?
<laughs> Fatma Nur.
Ama unuttum he.
<laughs> İyi Mehmet abi, ellerinden öper.
Ne yapıyor? Yazık lan.
Sen nasılsın?
İyi mi?
Bir tur atak mı? Sanki iyi olur. Ha? Keyfin rahatın nasıl?
İyi iyi.
Bir araba düşüyor.
Yok yok. He Ahmet babamın selam var sana.
Vay aleykümselam.
Evdekilerin de.
Aleykümselam.
Yatıyor yatıyor evdekiler yatıyor.
Aleykümselam, aleykümselam.
Bak burada işte gördün mü börek işte.
Ha, yeni mi açıldı?
He yeni açıldı he orası.
Bir şeyler verdim sana hiç.
Yedirdi akşam dedi yer misin dedi.
Öyle mi?
He.
İyi, yedin mi?
He.
Yedin mi?
Yok yemem karnım tok.
Ha.
Lan.
Söyle dayı.
He.
Söyle.
Bunlar deli lan.
Evet abi, neden deli diyorsun insanlara? Biri sana dese zoruna gitmez mi?
Lan hakikaten deli lan bunlar.
E tamam da biri sana deli dese senin zoruna gitmez mi?
Tamam. Ahmet dün kavga çıktı.
Nerede?
Köprünün orada.
Allah Allah.
Allah'ıma yemin ederim. Yumruk yumruğa girdi.
İzlemeseydin direkt eve gitseydin.
He gittim bana ne onu mu izleyeceğim ben? Sikerim amına koyayım. Ben onu mu izleyeceğim? Yumruk yumruğa girdi he.
Yok ya.
Allah'ım manyak manyak. Ha geldik dükkanımıza ya Allah.
Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Dükkanımıza geldik.
Geliyorum Veysel ben ha.
Veysel şaşırmış ya lan. Ne oldu Veysel? Acaba hareketler ya böyle.
Kim o?
Veysel.
He.
Şaşırmış ya.
<laughs> Dayı sana çatmasın olmuyor Mehmet abi.
Yok yok yok. Lan bunlar deli.
Veysel'in işi gücü sana çatmak.
He.
Bence kıskanıyor seni.
Mehmet abi.
He.
Veysel ne istiyor senden?
Kıskanıyor.
Bir şey istediği yok.
He?
Seviyor seviyor.
Seviyor mu?
Seviyor ya.
Ha.
Seviyor.
Yine yalakalığa başladın abi vicdan.
Bak niye? Bak bak bak. Bak.
<laughs>
La akşam söyledim o polislere.
Babaya mı?
He babama söyledim.
He, ne dedin?
Kadın seviyor diyor, seviyor diyor.
E seviyor Mehmet abi zaten.
Dedim Ahmet'in arkadaşlar dedim.
He he.
Kan seni seviyor diyor.
Ben seni seviyorum zaten.
Ha doğru mu? E tamam.
Doğru abi tabii. Sen biraz korkuyorsun Mehmet abi.
Bak bu abu. Başladık gene. Bak polise bak nerede durmuş bak bak bak. Kardeş bu arabaya binmek her gence kısmet olmaz.
Çekim yap. Tabii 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 tabii.
Bana mı diyor Mehmet abi?
Sağ deme Ahmet'e dedim.
He.
<laughs> Beni de sattın arada.
Şöyle taş gibi lan taş gibi araba.
<laughs>
Taş gibi.
Vay Mehmet abi vay.
Kardeş her gence kısmet olmaz bu araba.
Sen kendini genç olarak mı görüyorsun Mehmet abi?
Genç.
Ha bak geldim buralara geldim ben ha.
Mehmet abi bu insanlar ne yapıyor Mehmet abi? Biri öyle gidiyor.
Baba hep buralara geldim ben.
Mehmet abi bu insanlar ne yapıyor?
He.
Biri öyle gidiyor, biri böyle gidiyor.
Ha, inan vallahi bilmiyorum ben. Bilmiyorum.
Dertleri ne yani, maksatları ne?
Bilmiyorum.
Ama yani bir sebepleri var mı sence?
Vallahi bilmiyorum ki.
Ne yapmaya çalışıyor yani?
Kimi zamparalık yapıyor.
Ha.
Kimi kız peşine koşuyor.
<laughs> Doğru söylüyorsun.
Doğru mu?
Nergizli sucukları. Gördün ama gördün mü?
He karşıda dayı.
Girdim oraya, girdim ben.
Öyle mi? Sucuk mu istedin?
He girdim he. He?
Sucuk mu istedin?
Yok para tümledim, para tümledim.
<laughs>
Ben de diyorum ya 1 milyon 1 milyon var mı?
He.
Parayı tümletirdim orada.
Ne zaman? Yeni mi?
Çok 10 sene oldu ama 10 sene.
He.
Tam 10 sene oldu.
Vay be.
Seninle tanışmadan önce.
Fatma Gül ne yapıyor?
İyi geçiyor. Ellerinden öper.
Yatıyor mu lan, yatıyor mu?
Yatıyor yatıyor.
He? Lan öpseydin yerime.
He?
Öpseydin.
Unuttum vallahi.
He?
Akşam olmazsa öpeyim yerine seni.
Tamam he, öp, öp ha.
Tamam. Tamam dayı.
Vallahi iyi çay içtim ha.
Vallahi ama kaç bardak içtin?
He? Bak 4-5 büyük bardak şimdi, 4-5 bardak.
Kaç bardak içtin? Öyle mi?
He.
Oho, afiyet bal şeker olsun.
Mehmet abi burayı biliyor musun sen?
He biliyorum he.
Bilmez olaydı. <laughs> He Mehmet abi?
He?
Bilmez olaydın diyorum.
He. Kardeş Allah var ya kimseyi düşürmesin.
Amin.
Allah kimseyi düşürmesin.
Amin dayı amin.
Hakikaten yakışıklı ya. Kendime diyorum kendime.
Anası aklına geliyor.
Ben kendime güveniyorum. Hakikaten yakışıklı ha. Hakikaten yakışıklı.
Yok sen zaten yakışıklı adamsın ya.
Hakikaten yakışıklı ya.
Sen zaten yakışıklı adamsın. Hadi dükkana gidiyoruz ha.
Tamam.
İstediğin bir yer varsa oraya gidelim.
Yok ben ne diyor? İçtin mi sen çay?
He?
Çay içtin mi?
İçtim içtim.
E tamam.
Bir de seninle beraber içeceğim şimdi.
Tamam. Hakikaten yakışıklı ya.
Mehmet abi, banyo yaptın mı akşam?
Hı.
Başka neler yaptın?
Yıkam her tarafımı yıkadım.
Eline sağlık iyi.
Taşak, büllük, götüm ne varsa her tarafımı yıkadım.
<laughs>
Ben, Ahmet sen böyle pis istemem.
Dayı sen temiz adamsın Mehmet.
Rezil ettin lan beni bir ara boğulduk geldi.
Mehmet abi o hal neydi? Yakışır mı senin gibi koca adama ya?
Ettim yerin dibine. Söyleyeyim mi?
Ha, söyle.
Söyleyeyim mi? Üşendim, üşendim.
Neye üşendin?
Üşendim, yıkamaya üşendim.
Ya tamam da Mehmet abi senin gibi yetişkin bir adam, 3 tane kızı alan bir adam.
Vallahi üşendim, vallahi üşendim.
Üşenme olmaz Mehmet abi.
He?
Erkek adamda üşenme olmaz.
Üşendim.
Ya, olmayacak bir daha.
E tamam.
Bir daha olursa biliyorsun ha.
E yok olmaz, yok tamam. Tamam. Ne tehdit mi ediyorsun? Ya Allah.
Gerekirse tehdit ediyorum. <clears throat> Var mı bir diyeceğim.
Yok.
Tehdit ediyorum. Var mı diyeceğim.
Yok.
Lütfen Mehmet abi.
Ya bırak hadi ekmeğimize bak, boş ver.
Tamam düz abi.
Ekmeğimize bak ha.
Ne ekmeği Mehmet abi ya?
He?
Ne ekmeği?
Ne ekmek yiyoruz ya, ne yapıyoruz? Ya ne? Ekmek yiyoruz ne? Ahmet.
Tamam ben ekmeği yiyorum. Sen nereye gidiyorsun?
Ahmet.
Sana ne oluyor?
Dur bakalım bilecek mi?
He.
Benim evde yemek yedim biliyor musun? Dur bakalım bilecek mi?
Yok da bilmiyorum.
Tamam bir bakayım ne yedim ben.
Kuru fasulye pilav.
He?
Kuru fasulye pilav.
Pilav yedim başka.
Koç yumurtası.
Dil peynir.
Peynir.
Domates peynir başka.
Afiyet olsun.
Dur başka ne yedim, başka ne yedim?
Boş ver yemeği ya.
Başka ne yedim?
Ya boş ver, boş ver. Söyleme, her şeyi de söyleme artık. Nasıl bir adamsın sen ya?
He. He tamam. Bir de dışarıda tantuni şırdan yedim.
Tantuni şırdan. Şırdanı dün beraber yedik vicdansız.
He lan niye söylüyorsun ki?
Dün beraber yedik şırdanı.
He. Dur söyleme, niye söylüyorsun salak? Ne söylüyorsun?
He bugün şırdan yedirecektin değil mi size?
Salak yedin ne söylüyorsun salak?
Neyse onu başka zaman yaparız artık.
<laughs> Yedim diye söylüyorum.
Salak niye söylüyorsun yedin salak?
<laughs>
Manyak manyak hareket yapıyorsun.
Yeri niye söylüyorsun salak?
Mehmet sus der.
Burada çay ocağı var. Bir dakika. Tam buraya ben.
Ya Mehmet abi sen de bu mahallenin muhtarı gibi ya. Her yeri.
Tam buraya avucu ha bak işte simitçi işte. Vah bak bir sürü işte ha işte bak bir sürü. Verdi bana verdi.
Yiyecek mi, alacaksın mı?
Yok yok. Aa, başka. Dur bakalım Ahmet iyicene göstereyim ben. Tamam.
Neyi göstereceğim bana iyicene?
Ha burada çay ocağı var. Ha burada çaycı var.
Neyi gösteriyor?
Ha burada kafeterya işte kafeterya. Bakkal. Ha işte burada simitçi.
Mehmet abi o aradan o şeyi çek de kolunu indir de daya.
Ne?
O aradan çek de kolunu daya araya. Bak orada bir şey var.
Ne bu lan?
<laughs> Neyse.
Kolluk kolluk.
Kolu bak.
E, tamam.
Bak.
Tamam. Kal manyak oğlu manyak. Kal diyor ki kal sokağa çıkmaya
Sen niye geldin?
Mehmetcan diyorum.
he?
Evet.
Kal diyor kal sokağa çıkmaya yasağı var diyor.
Kim diyor ya?
Ne itin biri? İt oğlu it. Sabah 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 kızdırır beni it.
Yok baba ne sokağı? Yok yok yok.
İt oğlu it.
Dükkana gidiyoruz dayı.
Tamam.
Şimdi Cihangir gelir.
Bak.
İyi alıştı o dayı güne Mehmet abi. He. Oo bir dayı.
He vallahi iyi, vallahi iyi. Vallahi iyi alıştı he.
Hep sen alıştırdın dayı bunları.
Şimdi verme desem bilmiyorum ki. Ona para verme desem.
Olmayacak.
Ahmet sana bir şey diyeyim mi?
Söyle dayı.
Lan bunlar hak etmez. Hak etmez.
<laughs> Kim hak ediyor dayı?
Hak etmez. Söyleyeyim mi sana?
Kim?
Kal ben hak ediyorum.
Nereye hak ediyorsun ya? Sen de hak etmiyorsun Mehmet abi ya.
Evet. Evet maalesef ben.
Olur mu? Olur mu?
Bak
Etmiyor ya.
Mehmet.
İnan diyorum.
polise bak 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 bak. Bana güzel tertemiz.
Of kaymak gibi olmuş Mehmet abi.
Valla sana bir şey söyleyeyim mi?
He dayı.
Yani Allah var ya öldürecekse burada da öldürecek. Evet.
Öyle ha öyle de işte ya.
Ya yani var ya artık korkulacak.
Korkma artık ha bitti ya.
Artık amına korkulacak bir şey kalmadı. Allah burada da alacak canımı, evde de alacak.
Ha. Ama senin bizden şüphen var mı?
Yok. Ha ama nedir? Ama nedir?
Ha.
Ya mühim olan düzgün yaşamak.
E tabi düzgün yaşamak.
Bence düzgün yaşamaktır.
Önemli olan o Mehmet abi.
Ben Mehmet abiden şüphem var benim.
Yok yok olmasın.
Ya mühim olan düzgün yaşamaktır.
Mehmet abiden şüphen olmasın. Mehmet abi çünkü değerli bir insan.
Korkuyorum beni gırtlaklayıp öldürecek.
<laughs> Mehmet abiden yana hiçbir şüphen olmasın. Mehmet abi değerli bir adam. Doğru değil mi Mehmet abi?
Doğru.
Ne düşünüyorsun Mehmet abi? Ne?
Daldım hayır daldım ya.
Hayır misafir mi gelecek eve?
Bilmiyorum.
Kaynın mı gelecek yoksa?
He?
Kaynın mı gelecek?
Daldım. Hayır inşallah la ilahe illallah.
Hayırlı olsun Mehmet abi, hayır olsun inşallah.
Lan dışarısı buz gibi.
He dayı ya.
Yağmurlu.
Bugün iyi soğuk.
Ahmet.
He dayı. Ama he dayı.
Lan sen Ahmet bir şeyden korkuyor musun lan sen?
Ben Allah'tan korkuyoruz tabii ki Mehmet abi.
He?
Allah'tan korkuyoruz.
E tamam doğru. Yok yani daha başka bir şeyden korkuyorsun. Korkuyor musun?
Bir de senden korkuyorum bazen.
He niye?
Bazen deli deli hareketler yapıyorum. Korkuyorum ki bana vuracağım bir tane.
<laughs> Lan tövbe yarabbim tövbe.
Sen korkuyorsun Mehmet abi.
He?
Sen korkuyorsun mu?
Ahmet.
He dayı.
Kardeş ben sana bir şey diyeyim mi?
He.
Ya.
Söyle.
Bir dakika, lamiciliğin gereği yok.
Tamam.
Şeyliğin de gereği yok.
He dayı.
Sen benim canımsın.
Sağ ol Mehmet abi, sen de benim için öylesin ya.
Maalesef doğru.
<laughs>
Maalesef doğru. Maalesef doğru, sen benim canımsın.
Sağ ol. <laughs> Sen de benim maalesefsiz her şeyimsin Mehmet abi.
Öyle öyle.
Bu maalesef yok da Mehmet abi şimdi meşhur edecek piyasada. Bak gör herkes dilinde.
Maalesef.
Maalesef doğru he. Sanki zoraki seviyor gibi.
Patladı gitti.
O maalesefin iyi olduğunu sanki.
Evet. Maalesef <laughs> maalesef ki doğru.
Mehmet abi bu insanlar ne bekliyor Mehmet abi?
Gene bir
Allah için söyle ya.
He?
Ne bekliyor bu insanlar?
Söyleyeyim mi?
He.
Millet aç. Aç.
Öyle mi diyorsun?
Aç. Millet aç.
<coughs> Vay Mehmet abi vay.
Videoya başlamadan önce.
Heh, evet Mehmet abi bunu söyleyelim hadi başla.
Videoya başlamadan önce.
Evet abi.
Arkadaşlar bak like. Like ve beğeni. Madem ki bak beni kazanmak istiyorsanız.
Heh, söyle Mehmet abi öyle.
Arkadaşlar bak. Hakikaten beni kazanmak istiyorsanız.
Sen ne diyorsun şimdi belli olacak diyorsun videoda.
Arkadaşlar bak beni kazanmak istiyorsanız like ve beğeni bak. Bak dur bak hakikaten.
Daha çok videoların gelmesini istiyorsanız.
He. Dur bakın bu insanları beni seviyor mu?
Ne zaman belli olacak?
Durun hakikaten seviyor mu?
Ne zaman belli olacak?
İşte bilmiyorum ki. Dur bakayım seviyor mu? Lan bir gün bu arabayla İstanbul'a gidelim.
Gidelim diyorum ben sana Mehmet abi.
Çok uzak uzak.
<clears throat> Yok abi ne olacak ya?
Uzak.
8-9 saat sonra oradayız ya.
Uzak.
Ben gittim sefer İstanbul'a Mehmet abi arabayla.
Şöyle bak kocaman bak filinta. Kocaman abi.
<laughs>
Ha, bak hayatı unutmam ha.
Seni unutmayacağım filinta Ahmet.
Baba kocaman ha. Geldik dükkanımıza.
Şükür kavuşturan ha.
Neyse iyi oldu, fazla gezmediğimiz iyi oldu.
Niye?
Ne bileyim içime bir şey doğdu.
Korku.
Hep bir korku doğdu içime.
<laughs> Çıkmadı ki içinden o korku senin.
He?
Senin içinden hiç çıkmadı ki.
Tamam ben sana güveniyorum zaten, güveniyorum.
Evet güveniyorsan sıkıntı yok Mehmet abi.
Güveniyorum.
Rahatına bak.
Yavaş arabaya bir şey olmasın. Ya çizik bile olmasın. Ha.
Allah razı olsun.
Kim bu, Suriyeli mi?
Yok da yakarı.
Hakkari mi?
Hemşerimizsin.
Ya Allah leyla. Bana bak söyle, bana bak.
Sen dur. Bekle bir dakika Mehmet abi. İnişin için.
İnden önce arabaya iyi baksın.
Haydi gidelim Mehmet abi.
Buyur abi.
Yok bilmiyorum, kullanmayı bilmem ki ben.